Hoparlörde ona göre.
Efendim. Efendim.
Yayındayım abi.
Abi.
Bakayım siz kaçıncı sıralamadasınız?
elli dört.
Ama istekleriniz kapalı.
<laughs> Dur bir dakika dur. Dur bir dakika.
Bir dakika. Bunu al.
Dur bir dakika dur. Bekle dur. Dur bir dakika. Dur bekle Fevzi. Bul Aa, buldum seni dur.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, bunları yazarım tamam mı WhatsApp'tan?
Sedat abi.
Merhaba, iyi akşamlar.
Efendim.
Yengeme bak bak. Yengeme bak. Yengeme tek ızgarayla ızgarayla kandırma.
Oo.
Nasıl yani? Bir ızgarayla kandıramaz mıyım?
Yok abi. <laughs>
Doğru diyorsun, haklısın kardeşim.
Merhaba, iyi akşamlar.
İyi
Ya
Nasılsınız?
akşamlar. İyi siz?
Teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz.
şey abi nerede?
Eşim biz de e, gezmeye, alışverişe falan çıkarmıştım çocukları.
Gel baba baba. Abi yeni tişörtler aldım bak.
E, şey, e, Hakan gelir misin sen de?
Vay. Yakışmış.
Ay, baba gel.
Oo. Ben de yeni şort aldım Sedat abi. Bak ben de yeni şort aldım.
Vay.
Bak şortumu göstereyim.
Sen gösterme Fevzi. Çocuk zaten o gösteriyor.
Bak yeni yeni şort aldım. İyi mi?
<laughs>
Ay, güzel abi, güzel olmuş.
Abi alışverişten geldik ya.
Abi va- abi varken alacaksın yani. Varken alacaksın, bakacaksın kendine.
Hoş geldiniz.
Bizim de büyüklerin bir lafı var. Yağmur akarken kovayı dolduracaksın derler.
Aynen öyle abi. <laughs> Doğru diyorsun valla. Güzel söylemişler.
Elif Hanım nasılsınız Elif Hanım?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ne yapalım? Alışverişten geldik. Gündüz çalıştık. Hafta sonu düğünler vardı. Ee, yoğunduk. Akşam gerçi hani canlı yayında da sağ olun bize bayağı bir destek verdiniz. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Estağfurullah. Biz şey yapmadık orada. ins- sizi seven insanlar destek verdi yani.
Vallahi Sedat abisi ben sana bir şey söyleyeyim. Samimi olarak söylüyorum. Buna inan yani kalpten söylüyorum. Yani kim ne derse desin biz yani doğalız yani. Bugün ne dedi biliyor musun e, Fevzi sizin için? Dedi Allah razı olsun dedi. Sedat abim beni de çok seviyor dedi. Biz hafta sonu şimdi İzmir'e gideceğiz ya. Bana ne dedi biliyor musun? Baba dedik akşamki hediyelerden dedi e, yarısını dedi sana vereceğim dedi. Depo dedi yani e, yarı masrafını dedi ben vereceğim dedi. Yani beni duygulandırdı ya.
Aa,
Beni duygulandırdı.
vay be, görüyor musun? Büyümüş kocaman adam olmuş, babasına yardımcı oluyor. Görüyor musun?
Sağ ol abi.
Dedi ki yakıtın yarısı benden dedi. Dedim oğlum olsun sen yani alsan almasan da ben sizi zaten gezmeye götüreceğim.
Sedat abi buraya şey yazıyorlar yine. Seni çok seviyorlarmış.
Evet.
Sağ olsunlar.
Ama ne dedi? Sedat, Sedat abim sağ olsun, Elif ablam sağ olsun dedi.
Vallahi teşekkür ederiz çok.
Gel.
Yani çok sevindi sizin için yani akşam yayına gelmeniz Fevzi'yi çok sevindirdi.
Yaklaşın şimdi. Sen geç.
Biz de biz de vallahi Fevzi'yi seviyoruz ya, sizler de. Yani güzel yayın oldu hem. Komik de hem eğlenceliydi hem de.
Abi bir şey diyeceğim. Senin şarkıyı yarın yapacağım. Bakacağım.
Evet.
Söz mü?
Arabada,
Vallahi.
Fevzi yarın diye diye beni kandırıyorsun ama ha Fevzi bak anlıyorum yani.
arabada gelirken yok yok. Ara- Arabada gelirken dedi ki anne yarın Sedat abimin şarkısını yapacağım dedi.
Yo.
Ben de dedim ki tamam Fevzi, yarın sabah uyandığında önce çalış sonra uygula dedim. Yarın inşallah sizin şarkıya yapacak yani.
Şaka yapıyorum ablacığım. Yok.
Elif sen nasılsın, iyi misin?
İyiyiz biz de. Yarın dönüyoruz İstanbul'a.
Anladım. Ya ben de işte çocuklar anne biraz bir şeyler alalım falan dediler. Onları götürmüştüm Samsun'a merkeze.
Anne ben Elif ablaya bir şey diyebilir miyim?
Ee, oradan geldik yeni.
Ya.
Fevzi kaç kardeş?
Fevzi'nin iki tane ablası var. Hani dün akşam size selam söylemiştim ya.
Üç kardeşiz.
Benim iki kızım var, İrem ve Bengisu diye.
Şu an burada o da diyor ki Elif ablama diyor selam söylemek istiyorum diyor.
İkinizi çok seviyorlar. Ee, izliyorlar da sizi.
Gözüksünler gelsinler.
Sedat Değişcanlar.
Ama maşallah Elif Hanım da çok genç ya.
Aynen.
Vallahi Bengi'yle aynı yaşta değil mi?
<laughs>
Yok, e, Bengi yirmi yaşında, iki bin üçlü.
Ben de yirmi olacağım.
iki bin üçte Elif Hanım.
Ben de iki bin üçlüyüm.
Elif Hanım kaç?
Öyle mi? E, o iki bin üç e, Mayıs on beş doğumlu.
Benim de Kasım.
Anladım.
Ya, ay farkı var aralarında.
Hı?
Anne bir şey söyleyeceğim.
Efendim?
Vay be.
Şimdi Elif abla saçını genelde hep salı kullanıyor ya. Bence saç da çok yakışmış.
Yıllar tez geçiyor, çabuk geçiyor.
Öyle mi? Toplu saç e, Elif sana çok yakışıyormuş.
Vallahi yirmi bir yıl oldu.
Teşekkür ederim.
Eşimle yirmi bir yıl oldu. Gerçi ben biraz geç evlendim. yirmi yedi yaşında evlendik ama olsun, çok mutluyuz ailece.
Kaç,
Eşim de çok
kaç yıldır berabersiniz?
yirmi bir yıl oldu abla.
Çok iyi.
Arkadaşlar sorduk. Daha sormayın arkadaşlar.
Ya ben şimdi şöyle bazıları diyor ki ya abi sen niye bizim konuşma şeyimiz şöyle hani çok sevdiğimiz insanlara benden yaşça küçük de olsa abla derim. Ee, küçük olsa da abi derim.
Aynen.
Yani sevdiğimizden dolayı.
Fevzi ne oldu ya? Bizi yenmeyecek misin?
Abi bilmiyorum.
Ya. <laughs>
Fevzi çok tatlısın demişler.
Arkadaşlar hadi arkadaşlar vurun.
Vurun çete yüklere.
Arkadaşlar neredesiniz?
Bak son otuz saniye Fevzi.
Sedat abi.
He.
Sana bir şey sorabilir miyim abi? Diyorlar ki Fevzi kardeşim diyor.
Kulağında Fevzi kanka.
Sedat abime sor diyor. Ee, nişan ne zaman diyorlar.
Ama
Abi dün tweet atmışlar. Yemin ederim.
Gördüm gördüm o senin o sahneni paylaşmışlar bayağı.
<laughs>
Gülüşe bak.
Fevzi Elif'e sorsana onun gibi güzel kardeşi var mı? Bilmiyoruz.
Aha tripod gitti lan.
Ee,
Teyze ne yapıyorsun?
Efendim?
Sakin ol.
Oğlum ayağım takıldı.
Elif'e sorsana onun gibi güzel kardeşi var mı yazıyorlar bir de.
İlla ki vardır.
Kılıf gibi.
Siz kaç kardeşsiniz?
Fevzi, senin kılıfın bu.
Üç kızız biz. Bir ablam, bir kız kardeşim var.
Aa bu benim kılım da daha kullanmıyorum ben bunu.
Niye?
Üç kız mısınız?
Yok.
Evet.
Hmm. Güzel ya kız kardeş olmak. Benim de iki kızım var. Ama ben evin tek kızıydım. Hep istemişimdir kız kardeşim ya da ablam olsun. İki erkek kardeşim var benim de. Benden küçük.
Evet. Kız kardeş farklı oluyor ya.
Sedat abi iznin varsa e, bir fotoğraf alma şansım var mı? Çünkü Instagram'a atacağım da.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Nasıl yani?
Instagram'a atsam olur mu?
Neyi ben anlamadım.
Kim e, ekran ismi alacağım?
Esas oldu.
Instagram'a atsam olur mu?
Al al. Al al sıkıntı yok al.
Eksi alacağım ben.
Bir dakika.
Anne sen de küçük.
Dur ben çıkıyorum mu?
Evet.
Dur ya da buradan alayım dur.
Klimalı kumandası nerede?
Zenan teşekkürler. Çok sağ ol.
Bir dakika.
Klimalı kumandası nerede istiyorsun?
Kumandası Fevzi'de.
Azerbaycan'a selamlar olsun. Ee, Azerbaycan'dan da sizi seviyorlarmış.
Tamam.
Biz de onları seviyoruz.
Sedan.
Sağ olsunlar.
Arkadaşlar neredesiniz abi? Vursanıza.
Fevzi Cansın
Hadi.
Arkadaşlar saldırın.
demişler. Ee, hepiniz hoş geldiniz
Fevzi.
Ortla gireceğim arkadaşlar.
chat'tekiler tekrardan.
Şarjım yok iki, iki günden beri o yüzden.
Yavrum sen ne yapmışsın öyle?
Aa yeniyorlar arkadaşlar. O zaman
Ee, Almanya'ya, Almanya'dan selamlar.
ben şarkımı açıyorum arkadaşlar.
Elif ve Sedat'a demişler. Aleyküm selam.
Hadi aç bakalım.
Nerede?
Onu kısar mısın biraz?
Babam hangisi?
Onu kapatalım bir. Onu nerede o?
Ben birazcık aykırı olmayı seviyorum.
Dur bu değil bu değil. P U B G'ymiş bu.
Ablam abi.
Dur.
Evet.
İşte ben yok. Seninle mezara ben. Senle ben. İze ben, ize ben, ize ben. Arkadaşlar hadi.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
İze ben yok. Seninle mezara ben. Gecemi gündüz eder. Ölene kadar senle ben. İzabel, İzabel, İzabel.
Batu çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Bizimkiler dün herhalde P K düşünce gitmiş.
Afi teşekkürler.
Dün bizim internet gitti ha Fevzi değil mi? Haberin var değil mi?
Aynen abi internet dedim. Allah Allah dedim. Bir şey mi oldu acaba dedim.
Biz başka bir şey düşündük. Yani başka bir şey zannettik. Ay dedik inşallah öyle olmamıştır falan dedik. Sonra e, yazdılar zaten chat'e, dediler ki onların interneti zayıf. İnternetten dolayı düştüler dediler.
Sedat post atsın neyi? <clears throat> Aa Özgür abi geldi. Sedat abi. Kusura bakmayın abi ben e, iki katını açmak zorundayım.
Bu sefer
Bir hemen.
Sana daha bir soru Polat'tı değil mi?
sende Fevzi.
Evet.
Bola.
Hemen şarkımızı açıyoruz.
Bayrağı bilemez.
Geldim işte dostum mu?
Evet.
Geldim işte dost.
Ali Eroğlu çok teşekkürler.
Arkadaşlar iki katı.
Aha geldi Fevzi.
O Buffy teşekkür ederiz.
Buffy! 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 Buffy!
Ee, A bir ev altmış dört teşekkürler.
Abi! Abi tamamlayalım iki katını, iki katını lütfen. İki katı. Eğer bunu yaparsak iki katın ne atarsak iki katı olacak. Abi lütfen ya. Neyse canınız sağ olsun.
Ay bugün işler kesat mı Fevzi?
Abi bir şey diyeyim mi?
Ha?
Bence P K'yı alacağım.
Vallahi.
Telefon
Öyle görünüyor.
Lades yok.
Abi hadi arkadaşlar neredesiniz arkadaşlar?
Bu, bu var ya bu chat'tekilerin işbirliği.
Abi hadi öne geçelim ya.
Bu chat'tekilerin işbirliği.
Şu bir bını alalım, bir
Chat'te,
Buffy teşekkür ederiz Buffy.
bını.
chat'tekiler sabahtan beri lades lades yazıyor var ya on, onlar var ya onlar hep hep onların yüzünden.
<laughs>
Hep, hep onların yüzünden.
Kazandım. Kazandım. Canım peki fotoğrafı diyordun ya.
Abi çok bir şey yok bak bakın.
Canlı canlı
Fark çok bir şey yok.
Evet.
on beş çekmemize gerek yok.
Vallahi ya şuraya bir... Baba şuraya bir vurun babalar canlar. Anne az bir şey açsana.
Açayım.
Abi hadi be. Ulan.
Fevzi bak son otuz saniye.
Çok bir şey yok var ya yemin ediyorum.
Tolga teşekkürler.
Ya sen Sedat Reis'i yenebilir misin ya? Ulan apacak.
Bu belli olmaz.
Yani şu an
Abi belli olmaz bak.
Seninle mezara ben gecemi gündüz eder.
Aha Fatih! Fatih!
Bafi, Bafi, Bafi.
Abi.
Abi son saniye. Abi büyük burun gözünüzü seveyim.
Aa orada o O R S G var.
Bafi, Bafi.
O R S G var.
Allah.
Ya, ya bir tane vallahi yen istiyorum. Yemin ederim yen istiyorum ya.
Abi bak vallahi biri gelir bak.
Şş, bak tamam.
Burada şey var. Fevzi.
Bir tane daha atalım.
O R S G var.
Aynen bir tane daha atalım.
O R S G.
o dün akşam bizim yayınımıza da gelmişti.
Abi tutmayın.
Sedat Bey de gelmişti.
Olsun. Arkadaşlar haydi.
Arkadaşlar tıklayalım tıklayalım. Jeton olmayanlar da lütfen tıklayabilir mi acaba?
Sedat abi bir şey diyeceğim.
Hı.
Yalnız e, yengemle çok böyle uyumlu olmuşsunuz abi.
Yani çok mu yakışıyorlar?
Yemin ederim.
Teşekkür ederim kardeşim.
İnşallah diyelim o zaman.
Evet maşallah arkadaşlar, maşallah yazsın herkes hadi.
Nazar değmesin.
Düğüne geleceğim yok.
Nazar değdirmeyelim, düğüne de gidiyorum ben.
Davetiyemiz, davetiyemiz.
Evet düğüne gideceğim.
Fevzi, Fevzi sözü verdi zaten. Ben orgumu alıp gel orgumu alıp geliyorum dedi.
Bizim davetiyemizi unutma Sinan Bey. Şey Sedat Bey.
<laughs>
Sedat Bey bizim davetiyemizi özel isterim.
Ya.
<laughs>
<laughs>
Evet maşallah yazmışlar. Evet kötü göz de var. Allah'ım nazarlardan korusun.
Amin.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Fevzi bu sefer olacak mı?
İnşallah İnşallah.
Bak hep yaklaşıyorsun, hep yaklaşıyorsun. Az kalıyor.
Abi bir dakika. Arkadaşlar hadi abi vurun şöyle ya.
Evet.
Büyük vuralım ki görsünler bizi. Sefo ile konser şu an yok.
Ama olabilir şeyde.
Aynen. Geçen de şeydeydik, e, Ordu'daydık.
Keyifli.
Aslansın Fevzi demişler. Teşekkür ederiz.
<clears throat> Teşekkür ederiz. <clears throat>
Buğra.
Arkadaşlar hep biz yeniliyoruz ya. Şu iki bunun altın birisi ya. Buffy.
Bunlarımızı al.
Buffy kral bir şey yap şuraya ya.
Fevzi sen- senin bizim vınlarımızda gözün mü var?
Yo abi. Abi bak sıkıntı yok. Bekliyorum ben. <laughs>
Ha, biri gelir mi diyorsun Fevzi?
Biri gelir illa ki.
İnşallah. İnşallah.
Bekliyorum ben diyor.
Fevzi kardeşime selamlar.
Sefo'yla aran nasıl diyorlar Fevzi.
Güzel ya. Bugün de menajeriyle görüştük.
Menajeriyle görüştüm.
Şey İzmir'e gidince Çeşme'de onun yanına gideceğim.
Ayın on dokuz.
Sedat abi Çeşme'nin nasıl olduğunu biliyorsun ortam.
Burcu hoş geldin.
Güzel.
Baş.
Söylemeyeyim abi burada. Konser şeklinde değil ama. Oha abi ilk katı. Abi şu ilk katını yapalım. Çok bir şey değil be. Ver ver telefon nerede? Telefon aç aç.
Gelir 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 saldır Fevzi.
Abi çok bir şey yok lütfen. İki katını yapsaydım var ya. Ne atarsak ilk katını ne atarsak.
O zaman götürürdün.
Ne? Bilezikler TikTok'tan mı diyorlar?
Arkadaşlar iki katı Fevzi'nin bakın. Açılmıyor.
Şey, ama bilezikler TikTok'tan mı?
Ne atarsak ilk katıyla. Vallahi.
Böyle şeyler Vallahi yanına gelsene bakacağım.
Fevzi Sedat abinin şarkısını açar, açsaydın.
Olur.
Onu aç.
Evet ya.
Ulaşılmadı mı hedefe?
Onu yarın erken kalk, güzelce ne kahvaltından sonra çalış.
Ben bakamadım ki yapmışım.
Sonra uygula.
Ama televizyonu kendi tarzına göre söyler.
Ben kendi tarzıma göre
Artık ne kadar ne
Arkadaşlar
söylerim.
yapar bilmiyorum.
<laughs>
Fevzi kazanana kadar yayın bitmiyor, haberiniz olsun ha. P K bitmiyor yani.
Bir dakika. Abi hangisi yeni çıkan?
İsmin ne? Dur, ismin.
Dolunay. Teni Dolunay. S P Teni Dolunay.
Dolunay. Bir dakika bakıyorum. Hey bir ay önce tamam.
Nasıl nasıl?
Nasıl ya, bize uyar ya. Ha, siz de bunu istiyordunuz zaten.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür Son bir dakika Fevzi.
Abi sana bir şey diyeyim mi? Şarkıyı öyle bir yapacağım ki gülmekten yarılacaksın.
<laughs> Hadi bakalım.
Ya formatın dışında yapacak yani. Şarkıyı şarkı
Ee, Se- Se-
Tamamen kendine
formatı
e, Sedat emin ol senin okuduğun gibi olmayacak.
özgü bir şey. Aynen kendine özgün. Nasıl istiyorsan öyle yap.
dışında.
<laughs>
Neyse arabesk yapalım.
Şimdi, şimdiden gülmeye hazırlan arkadaşlar.
<laughs>
Nasıl bir şey çıkacak ben de merak ediyorum şu an.
Fevzi bir şey soracağım.
Arkadaşlar hiç kimse yok mu abi bizde?
Lan son yirmi saniye be. Hadi be Fevzi.
Papi, şu P K'yı alalım lütfen.
Arkadaşlar lütfen destek olabilir misiniz?
Abi yani. Oha.
Olsun be.
Yine olmadı ya.
Bekle abi, yayın paylaşayım dur.
<laughs>
Gel abi son kez yapalım.
Tamam peki hadi son kez.
Ama Fevzi bir sor bakalım önce bir. Belki işleri falan var mı bilmiyorum.
Anne babam bile Sedat abigile hediye atıyor.
Son P K.
Arkadaşlar bakın bu son P K.
Evet, ben Sedat'tan yanayım.
Son P K abi. Bir şey yapın şu P K'ya acilen.
Anne babam Elif abla hediye atıyor.
Sedat Bey, piyanist Hakan yazan benim. Piyanist Hakan yazan benim.
Babam karşı tarafı
Ee, Tibor, Tiboş.
Til boş. Til boş.
Tiboş. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar haydi arkadaşlar neredesiniz? Ekranları bir tıklayalım şöyle. Tıklayarak bile yenebiliriz aslında şu an. altı yüz kişi ekranları tıklasa vallahi yeneriz.
yenemez.
Mahmut, ee, teşekkürler.
Altı
altı yüz kişi ekranları tıklasa var ya yeneriz.
Rabia, Samsun'a selam olsun.
yenemezsin. Altı buçuk K var onun.
Girelim mi? Girelim mi?
Abi olabilir.
Altı buçuk.
Belki herkes hızlı tıklayacak.
Bence
Herkes hızlı tıklayacak.
bence çok fark yok yani olabilir.
Tiboş teşekkürler.
Arkadaşlar yedi yüzde kaldık ama üç yüzde. üç yüzde kaldık, tıklayın.
Evet.
Herkes tıklayıp bıraksın. Şuraya hızlıca bir bin yapabilir miyiz? bin.
Efe Bayram teşekkürler.
Arkadaşlar hiç kimse yok mu bizde ya? sekiz yüz kişiyiz vallahi yemin ederim. Efe Bayram teşekkür ederim abi.
Sen şey yap Fevzi, bir dahaki yayına bir orkla gel de. Belki o zaman daha eğlenceli olur.
Ne zaman abi?
Bir dahaki yayına girdiğin zaman Ork'la gel diyorum. Belki daha çok izlenirsin yani. Daha çok hediye atarlar.
Abi şarjım yoktu. Şarjım dolunca şey yaparım yine.
Yusuf teşekkür ederiz. Şimdi o cihazları falan ayarlayacaktı. Sizi de bekletmek istemedi. Ee, biz içeri girdik hemen siz de yayın açtı.
Ayarlayayım cihazı.
Ama
Cihazını ayarlayayım.
O yüzden de şey yapamadı.
şey değil ki.
Az bir dakika şarjıma bakayım, bir dakika dur. Ay şarjım var, tamam dur. Şarjım varmış.
Ama Fevzi, Sedat abin ve Elif ablan ya onlar çıkacaklar ama.
Siz müsait misiniz abi yoksa işiniz var mı?
Ya biz çıkacağız Fevzi. Son bunu yapalım.
Evet tamamdır, sıkıntı yok abi.
Evet.
Tamam
Başka bir
Yine gireriz sonra.
tamam.
yayında, başka bir yayında olur o şekilde.
Müsait olduğu zaman her zaman ne demek?
Sıkıntı yok abi.
Müsait olduğu zaman da.
Arkadaşlar çaktırmayın arkadaşlar. Abi son dakika atın, son dakika.
Fevzi çaktırmayın.
Son dakika atın, çaktırmayın. Son dakika atın, haydi. Haydi. Siz beni dinleyin.
Şeyler de şeyler diyor Fevzi ama duymuyoruz ya.
Beni dinleyin.
Ne diyor acaba?
Aa, Fevzi adamlar altı K ya.
Arkadaşlar bin kişi bir tıklayın şöyle seri.
Abi ben inanıyorum ya.
Tıklayın.
Vallahi Fevzi'ye inanıyorum. Alabilir yani.
Teşekkür ederim.
Gerçekten.
Abi bak vallahi alırız üç bine.
Ne? Sen bir K'sın adamlar altı K ya.
Funda hoş geldin. Icardi Rabia, teşekkürler.
Arkadaşlar bir şey diyebilir miyim? Şu P K'yı bir alabilir miyiz? Abi lütfen bin yüz kişiye selam olsun.
Evet, lütfen.
Şu üç buna bir alabilir miyiz? Lütfen ya. Üç elleri biz alıyor.
Alamazsın Fevzi.
Al, onlar alıyor ya.
Helal lan Fevzi be.
Aha.
Oo,
Hadi.
Helal lan.
içinden geçti.
Aa geliyor.
Oo,
Teşekkür ederim.
Abi, abi son, vurun abi vurun.
Çok sağ olun.
Vur.
Son bir dakika, son bir dakika. Son bir dakika
Müzik aç alttan müzik. Alttan
O
yemin ederim.
bir gaza getiren müzik ver.
R G O R S G.
Efendim?
Teşekkürler.
Müzik aç böyle gaza getir insanları.
Geç, o zaman ver. Bekle.
Ver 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 çabuk. Bir, da, bir buçuk dakika kaldı çabuk.
Al. Hemen. Arkadaşlar şimdi kendi parçamı açıyorum. Bekleyin.
Kendi parçan hangisiydi?
Çabuk çabuk.
Isabella seninle mezarda
Şeyi aç Fevzi.
İzabel seninle mezara ben.
Şeyi açsana. Ee, hayat neydi? Keyfim meyfim on numara.
Yok.
O R S G.
Gecemi gündüz eden seninle mezara ben. Gecemi gündüz eden ölene kadar senle ben.
Ya teşekkürler. Icardi teşekkürler.
İzabel, İzabel, İzabel.
İyi teşekkürler.
Abi son dakika pusu atabilirler. Son dakika pusu atabilirler. Altın abi şuraya on K yapalım.
<laughs>
Can S G M R teşekkürler.
Fevzi pusu geliyor pusu.
İyi teşekkürler.
En iyi altmıştayız. Şöyle sıralamada bir yükselelim. Haydi haydi.
Evet.
Orhan Icardi teşekkürler.
Sağ olun arkadaşlar.
Seninle mezara ben gecemi gündüz eder.
Klimayı kapatıyorum.
İzabel, İzabel, İzabel. O R S G teşekkürler, teşekkürler, çok sağ olun.
O R S G.
Can S G N R teşekkür ederiz.
Son dakika pusu atacaklar.
Kübra
Oo, altı
Son dakika.
Icardi.
nokta iki K.
Pusu geliyor, pusu geliyor.
Son dakika pusu atacaklar.
Çok teşekkür ederim. altı nokta iki K atmış.
Pusu geliyor.
Helal olsun.
Abi son saniye.
Çok sağ olun.
Aa geliyorlar.
Çok teşekkür ederiz.
Geliyorlar.
Pusu geliyor.
Geliyorlar. O R S G. Abi geliyorlar. Abi pusu atacaklar. Pusu atacaklar. Pusu.
İyi teşekkür ederiz.
O R S G.
Çok sağ olun.
Abi son dakika pusu atacaklar.
Vay be. Vay be.
<laughs> Kazandım.
<laughs> Lan Fevzi helal olsun lan vallahi.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Emeği geçen herkese buradan sevgiler, sevgiler olsun. Çok teşekkür ederim.
Vallahi istedim yaptım.
Evet. Sedat abisi.
Efendim abi.
Sedat abi.
Efendim.
Yani bak şu bir gerçek. Bu hafta sonu İzmir'deyiz. Fevzi sayende nerelere gidecek nerelere.
Evet.
Hadi bakalım. Yolu açık olsun. Kendinize iyi bakın.
Sağ ol abi.
İyi akşamlarınız olsun.
Siz de Allah'a emanet
İyi yayınlar olsun.
Abi bir şey diyecektim.
Ha.
öpüyoruz sizi.
Beni siz şey yapın da hani takip alın. E, yayın alıyorsunuz ya sonra alırsınız.
Tamam oğlum. Ben, ben seni takip aldım aldım. Ben seninle atacağım P K yine.
Evet tamam anladım. Tamamdır
Çok teşekkür ederiz.
Tamam.
anladım.
Hadi
Görüşürüz abi.
Allah'a emanet olun.
görüşürüz.
İyi akşamlar.
Hadi görüşürüz.
İyi akşamlar.
Kendinize iyi bakın.
Ay be. Sonunda <laughs> başardım. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, biliyorsunuz. Ne oldu? Ne oldu? Biz burada yayın izliyorken, yayına odaklanmışken Elif ve chat'teki bazı işbirlikçilerle beraber beni haince pus- pusuya düşürdüler.
<laughs> Nasıl yendim? Sen git bana ne alacağını düşün.
Beni haince pusuya düşürdüler. Oysa ki ben saf duygularımla kamerada orada gözükmüyor diye dedim.
Sen gidip bana ne alacağını düşün.
Acaba boynu falan ağrıdı dedim. Böyle şöyle tutayım elimde dedim. Ama yok abi, demek ki oysa herkes öldürür sevdiğini. Müziğe girebilirim burada arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok. Sen git bana şimdi ne alacağını düşün, tamam mı? <laughs>
<laughs> Neyse, tebrik ederiz. Abi yapacak bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Yendiler yani, yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Kapatalım yavaştan biz de.
Biz kaçıyoruz. Bu ilk yenilişimiz değil ha. Biz kaçıyoruz. Kendinize iyi bakın.
Öpüyoruz size.
Yine görüşürüz. Ara ara P K atacağım ben yine. Çekilmedik piyasadan.
<laughs>